Galia Türkiye'ye hoş geldiniz. Galia paslanmaz çeki demiri montajlarımız hız kesmeden devam ediyor. Montaj bandındaki ilk aracımız 2015 model Jeep Renegade. Bu aracımızda arkadaşlar müşterimizin beyan doğrultusunda 7 pin elektrik tesisatı montajı gerçekleştirdik. Tabi araç Jeep Renegade olunca bu araçlarda mutlaka CAN bus modül uygulanmalı. 7 pin elektrik tesisatını CAN bus modüllü olarak gerçekleştirdik. CAN bus modül elektronik bir donanım olduğu için arkadaşlar mutlaka sudan uzak tutmamız gerekiyor. Sudan uzak tutmamız için de ana kontrol ünitesini gördüğünüz üzere aracın böyle içinde, bagaj içinde sudan uzak bir yere montajını gerçekleştirmiş arkadaşlarımız. Tabi suyla temas ederse istenmeyen sonuçlar doğurabiliyor elektronik olduğu için. Aracını ve çeki demirini müşterimiz sağlıklı günlerde kullansın diyoruz.